Herkese merhaba, ben Deniz. Bir başka The Elder Scrolls four Oblivion oynanış videosuyla birlikte karşınızdayım. Bu bölümde Fighters Guild'ın ilk görevini yapmaya başlayacağız. Ancak öncesinde görevi nereden alacağımızı göstereceğim ve o gittiğimiz yerin kısa bir tarihinden bahsetmek istiyorum. Malum lore friendly bir e, seri yaptığımız için. E, şimdi biz görevi
The same.
I read one of Costas Scribonia's books not long ago.
e, Fighters Guild'da Chorrol'da e, başvurduk ve kayıt olduk. Ancak Chorrol'da görev alamıyoruz.
Terrible stuff, if you ask me, but some folks seem to like it.
Zaten bu Velena Danton hanımefendinin konuştuğumuzda bizi Anvil'e ya da Cheydinhal'e yönlendiriyor.
What do you want? See Azan in Anvil or Burz gro-Khash in Cheydinhal for contracts.
Anvil'de Azan ya da Bözgrokash'tan Cheydinhal'den kontrat alabiliyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey oralara yolculuk etmek.
Go I'd like to read.
Biz şu an Chorrol'dayız. Ancak gitmemiz gereken yer öncelikle Anvil. Anvil'e Main Gate'den başlayarak aslında kısaca hikayesini de anlatıp e, ilk göreve geçebiliriz. Ancak ben bu yağmurlu havada değil de biraz gün ışığını gördüğümüz bir havada e, bir şey anlatmak istiyorum. Ah, yine yağmur yağdı. <laughs> Neyse, böyle devam edelim. En azından sabah. Evet, şimdi Anvil, Cyrodiil'in en güneybatısında Abekian denizi kıyısındaki Gold Coast'ta, e, şurası. Burası da Gold Coast. Gold Coast'ta yer alan e, müreffeh bir Colovian liman şehridir. County Anvil'in merkezidir ve Skingrad ve Kvatch'ın batısında Altın Yol'un sonunda yer alıyor. beş bölgeden oluşuyor Anvil. E, Castle Anvil dediğimiz yer. Chapel Gate, şurada Chapel Gate var. E, oraya doğru gidiyoruz zaten şu an. West Gate, Guild Gate ve Harborside'dan oluşuyor. E, Redguard'lar yakındaki Hammerfell'inkine benzer bir tarza sahip olan yerel mimari üzerinde kayda değer bir etkiye sahipti. E, şehrin mezarlığı Dibella Şapeli'nin karşısında yer alıyor. Şu zaten o tarafa doğru yol alıyoruz. E, mezarlığın kuzeyinde Anvil'in birçok görkemli malikanesinden biri olan Benerius Malikanesi yer alıyor. Burası mezarlık. Ee, şehir ayrıca Savaşçılar Loncası, bizim şu an girip görev alacağımız şu bina. Savaşçılar Loncası e, ve Büyücüler Loncası'nın bölümlerine de ev sahipliği yapıyor ki özellikle Büyücüler Loncası, Anvil'daki Büyücüler Loncası e, restorasyon büyüleri konusunda uzmanlaşmıştır. Anvil'in Deniz Feneri, onu da gösterelim. Anvil'in Deniz Feneri, buradaki Deniz Feneri.
Ee, Dark Brotherhood ile iç içe geçmiş bir tarihe sahiptir. Elder Scrolls Online'da da Dark Brotherhood quest'ini aldığımızda Anvil'in deniz fenerinden başlıyorduk. Ee, ikinci çağ beş yüz seksen ikide Dark Brotherhood için istihdam merkezi, e, üçüncü çağ dört yüz otuz üçte düzensiz Black Hand üyesi Matthew Bellamont için operasyon üssü olarak hizmet etmiştir. O deniz fenerinin bulunduğu yer ya da Anvil genel olarak. Şehrin Guildgate bölümünde büyük bir deniz kızı heykeli yer alıyor ki şu an şurada. O heykelin oraya da gidelim biz. Ee, kaidesini süsleyen, bunu daha net bir şekilde görmek için oraya gidiyoruz. Bu Guildgate kısmı kapısında yer alıyor. Şurası Guildgate. Bizim girdiğimiz kapı Guildgate. Ee, büyük bir deniz kızı heykeli bulunuyor. Kaidesini süsleyen bir yazıt ve şehir kayıtlarında saklanan bir menşe bölgesi bulunmayan heykel, yerlilerin e, ve ziyaretçilerin kendi resimlerini yaptıkları boş bir tuval olarak yer alıyor burada. E, ya, yaygın olarak Brine Maiden, Legilas, Salty Surrender, Stone Seductress veya West Skerry'nin Silkisi olarak bilinir. Kökenlerini çevreleyen efsaneler çoktur bu heykelin, ancak arkeolojik oyundaki kitaplara göre arkeolojik araştırmalar Anvil'deki herhangi bir yapıdan önce geldiğini ve şehrin muhtemelen onun etrafında inşa edildiğini düşündürmektedir. Anvil, Kral Benduolo'nun All Flags Navy'sinin Sloth of the Trust'a karşı yönettiği en az e, birinci çağ iki bin iki yüzden beri varlığını sürdürüyor. Başlangıçta Anvil, korsanlar, mürteciler, hırsızlar, haydutlar ve Anvil körfezinde yıkanan kötü niyetli diğer erkekler ve kadınlar için şiddetli bir sığınak olmakla ün salmış harap kulübelerden oluşuyordu. Şuradaki örnek zaten bir tane var. <laughs> O harap kulübeleri bir örnek. Ee, böyle bir bölgeydi eskiden. Ee, Bendo Olo adlı kişi Sloth'u yendikten sonra geri döndüğünde o zamanlar Anvil Karakolu olarak bilinen yeri Anvil Kalesi'ne dönüştürmeyi başardı. O da şurada yer alıyor. Anvil Castle dediğimiz yer. Ee, İkinci İmparatorluğun çöküşünün ardından kendisini özgür bir şehir ilan ediyor Anvil. Tamriel'in dört bir yanından ve Pyandonia'ya kadar güneyden tüccarları, kaçakçıları ve akıncıları çeken önemli bir liman işlevi görüyor. Longhouse İmparatoru Leovic ve sarayı saltanatı sırasında Anvil'i dört kez ziyaret ediyor. Ee, bu ancak şehrin vatandaşları tarafından bu kişilikler sevilmiyor tabii ki.
E, hal böyle olunca e, ikinci Çağ beş yüz altmış dokuz yıl ortasındaki meşhur Anvil kargaşasından sonra asla da geri dönmüyor buraya. İkinci Çağ beş yüz yetmiş ya da yetmiş yedi olması gerekiyor. Fortunata Apdugal Red Sails korsanları e, şehri ele geçiriyor. Üzerinde bu şehri sonrasında e, kendini vali olarak atıyor bu kişiler ve tüm Gold Coast üzerinde hakimiyet ilan ediyorlar. Bu Anvil'i imparatorluğa sadık kalan yakındaki e, Watch ile çatışmaya sokuyor. Bir çatışma içerisine giriyorlar. Böyle olunca. E, şehir daha sonra Cyrodiil'in e, Heartlands'ini kasıp kavuran İttifaklar Savaşı'na doğrudan dahil olmadı ve Gold Coast'u Longhouse İmparatorluğu'nun misillemesine karşı korumak için bu Varen isyanı denilen isyan sırasında inşa edilen kabataş duvardan yararlandı. E, İkinci Çağ beş yüz seksen civarında ise Anvil yakınındaki tepelerden gelen kurt adamlar tarafından tehdit e, çoğalmaya başladığında kısa bir saldırıya maruz kalıyor burası. Ee, tabii ki aynı zamanda Dark Brotherhood şehri istihdam çabalarının merkez üssü olarak da kullandığından e, Anvil birçok masum vatandaşı da e, bu şekilde Anvil'de birçok masum vatandaşı da öldürüyorlar. Gaspçı Cameron, Camoran adlı e, Haymon Camoran olarak bilinen kişi zamanında bu şehir Anvil e, suçluların ve mültecilerin barındığı yıkık dökük kulübelere dönüşmüştü ve Anvil Kalesi artık yoktu. Kasaba Red Saber korsanları tarafından kontrol ediliyordu. E, ancak üçüncü Çağ iki yüz seksen altı dolaylarında e, filoyu parçalanmaya, parçalamaya çalışırken Commodore Fasil Umbranox tarafından ele geçiriliyorlar ve bir operasyon üssü olarak Anvil kullanılmaya başlanıyor. Sonrasında ne başka anlatabiliriz burayla ilgili? Ee, bir düşünelim. Bu Umbranox'tan da devam edebiliriz aslında. Umbranox ve Tora'da, Tora'dan Abdugal arasındaki Anvil Körfezi'ndeki savaş sırasında kasaba ateşe veriliyor ne yazık ki. Ee, Dugal kaçmaya çalışıyor ancak Umbranox'un savaş büyücüleri gemisi Black Flag üzerinde kayalık bir çıkıntının çökmesine neden oluyor. Ee, korsanları yok etmenin bir ödülü olarak da Umbranox'a Anvil Kontu unvanının yanı sıra eski Anvil'in külleri üzerinde bir şehir inşa etmesi için yüksek meblağlarda fonlar veriliyor.
E, bu Umbranox'un tabi o şehri o fonlarla inşa ediyor, yemiyor yani fonları. E, Umbranox'un torunları daha sonra yüzyıllarca sürecek bir hükümranlık başlattı bu süreçten sonra. Üçüncü çağ, yani şu dönemlere geldiğimizde üç yüz otuz civarında Anvil'in yakın zamanda ölen ruhları Lich olup şehri yok ederek kendi hayatını uzatmaya çalışan zengin bir Imperial olan Lorgen Benirus'un kurbanı oluyor. Ee, bu yerel büyücüler loncası tarafından, bu lonca tarafından yönetilen e, bir çete Benirus malikanesi ayinini tamamlayamadan oraya saldırıyor. Ee, ancak malikane ölülerin ruhları tarafından lanetleniyor ve harabeye dönmesine izin veriliyor maalesef. Üçüncü Çağ dört yüz yirmi iki yıllarında ise dört yüz ya da dört yüz yirmi iki yıllarında Anvil Kontu Corvus Umbranox Hırsızlar Loncası'nın başına geçiyor ve Grey Cowl, yani Grey Kukuleta da diyebiliriz buna. Grey Mask e, denebilir mi bilmiyorum. E, oyunda var çünkü öyle bir şey. E, giyerek Nocturnal'ın lanetini devraldıktan sonra
I wouldn't go in there.
e,
Take care.
kayboluyor ortadan. Karısı Milona Umbranox sonraki on bir yıl boyunca onun yerine hüküm sürmüş ve halkı tarafından da sevilmiştir. Ee, üçüncü çağ dört yüzlere geldiğimizde, dört yüzlerin ortasına yaklaştığımızda e, Anvil'i birkaç felaket vuruyor. Şu anki dönemde Oblivion krizi sırasında bir Oblivion geçidi tarafından işgal ediliyor Anvil. Onu main quest'i yaparken zaten yaşıyoruz. Çünkü buradan da destek kuvvet almamız gerekiyor. Ana Oblivion kapısını kapatmak için, hatırlarsınız diğer Oblivion oyunundan, serimizden, video serimizden. Ee, şehrin savaşçıları bir grup kadın hırsız tarafından hedef alınıyor. Ee, ve bir geminin tüm mürettebatı Dark Brotherhood'un çılgın bir üyesi tarafından limanda öldürülüyor. Bir cinayet de bir cinayet olayı da söz konusu aslında burada Anvil'da. Onu da çözmeye çalışıyorsunuz bir bazı görevlerle. Ee, Dibella'nın büyük şapelindeki şuradaki rahipler e, ve rahibeler e, öldürülüyor ve Nine Divines'ı devirmek için Tamriel'e dönen Tüysüz Umaril komutasında, gerçekten Tüysüz Umaril diyorlar. O komut, onun komutasındaki Aurolalılar tarafından şapel kutsallaştırılıyor. Bununla birlikte e, lanet Benirus malikanesinden kaldırılıyor e, ve Black Flag'ın ölümsüz mürettebatı Dunbarrow koyu mağarasının Anvil Kalesi'nin altındaki kazılmasından sonra terk ediliyor ki bununla ilgili The Blades mobil oyunda da bir e, bölüm var.
Corvus Umbranox tarihi değiştirmek ve Daedric lanetini ortaya yok etmek için Elder Scrolls'un gücünden yarar, ondan yararlanan Elder Scroll'u okuyor. Onun gücünden yararlanıp e, ondan sonra o yıl gizemli bir şekilde saraya dönüyor. E, ve kont olarak görevlerine tabii ki devam ediyor. Büyük Savaş sırasında ise o ikinci, dördüncü çağda şehir, yani Skyrim'e geldiğimizde şehir Aldmeri Dominion'un orduları tarafından kuşatılıyor ve dördüncü çağ yüz yetmiş ikide Dominion zaferiyle sonlanıyor bu savaş. Ee, aynı çağda, yani dördüncü çağda yüz seksende harap bir yapı olarak bahsediliyor Anvil'den. Göremiyoruz ne yazık ki burayı. Ee, bu ancak bunların ne gibi bir bağlantısı olduğu da tabii ki e, bilinmiyor. Bu Skyrim'de Anvil'e gidemediğimiz için, yani o Cyrodiil'in en güneyindeki şehirlerden biri çünkü. E, nasıl bir etkisi olduğunu bilemiyoruz. Evet, Anvil'in hakkında konuşacağımız şeyler bu kadar aslında. Şimdi biz doğrudan Fighters Guild görevine başlayalım burada. Elzan'dan quest'imizi alalım. Bu arada yağmur bayağı sürdü. Şimdi ilk Fighters Guild quest'imizi almak üzere Anvil'daki Fighters Guild'e geldik.
Good to see you.
Burada Elzen'i bulmamız lazım. Merhaba küçük küçük Mojo. Ne güzelmiş. Evet, Elzan burada.
I hope I can help.
Kontrat.
A contract for you? I think I've got something that suits your experience. Arvena Thelas has some problem with rats in her house.
Arvena Thelas'ın evde ruha fare sorunu varmış. Rats.
Yes, rats. I'm sure she can explain it to you better than I.
O sana benden daha iyi açıklayabilir bu konuyu diyor.
She lives here in Anvil. Go and talk to her. Good luck.
Tamam, quest'i aldık.
Go take care of the rats. Then talk.
Save edelim. Şu bir ihtiyacımız olur mu diye baktım da.
Hail.
Save edelim. Ee, o hanımefendinin, o Dark Elf aslında. Şu ya da şu, şuna bak. Ama burası değil. Burası zaten shop'muş. O zaman burası. Evet. Arvena Thelas. Girdik. Şimdi quest seçelim. Evet.
Ah, you must be from the Fighters Guild.
Evet.
Good, I have a problem. It has to do with the rats in my basement.
Okay.
That's right. Rats in my basement, and something has been killing them. It's horrible.
Ha.
My poor babies. You must do something.
Görünüşe göre seviyormuş fareleri.
I don't know what I'd do without them.
Onları bir şey öldürüyormuş. Onunla ilgili bir sorun, bu sorunu ortadan kaldırmamızı istiyor.
Their little pink noses, their scaly little tails. Please Get to the basement and find out what's happening.
Okey. Bakalım neler oluyor.
Please save my little rats.
Ee, o zaman bu farelerin ölmemesi gerekiyor. <laughs> Anladığım kadarıyla. Yanlış da hatırlamıyorsam ölmemesi gerekiyordu. Oh boy. Evet, bu gitti. Ee, Mountain Lion dağ aslanı öldürdük. Bir yerden bu içeri girmiş diyor. Bakalım. Ee, evet, buradan. Okay. Ee, bunun bilgisini vereceğiz o Dark Elf hanımefendiye. Evet.
Well, what have you found? Did you take care of my babies?
Bebeklerin, evet.
What was going on down there?
Hmm. Ee, bir dağ aslanı var.
A mountain lion? In my basement? But how? That's not possible.
Nasıl olabilir diyor. Bu mümkün değil diyor.
But it happened.
Ama olmuş.
What if there are more? What if it wasn't alone?
Peki ya daha fazla varsa?
Where there's one, there will be more.
O zaman ne olacak diyor.
Find Pinarus Inventius. He's a hunter and knows this area inside and out.
Hmm.
He'll know what to do.
Kinarus Inventius diye bir avcı varmış. Onunla ilgili, bu konuyla ilgili onunla konuşabilirmişiz.
Please go find Pinarus and those mountain lions.
Ee, o nerede acaba? Bakalım. Show on map. Burada. Okey. Burada dışarıdaymış o. Hmm. Anvil'in dışında. Gidelim.
Afternoon.
Afternoon. Aa, Mike. Mike.
M'aiq knows much, tells some. M'aiq knows many things others do not.
Ben bunun Akataş olduğunu düşünüyorum.
Everybody's talking about the Prophet. After the attack on the chapel, people are inclined to believe almost anything.
Şimdi Mike'le konuştuğunuzda bulunduğu bölgeye göre size rumor veriyor.
Be seeing you.
O rumorları takip edip quest elde edebiliyorsunuz tabii ki. Avcı bu galiba.
Pinarus Inventius, hunter, woodsman, and marksman at your service.
Evet. Ee, bir daha aslan sorunumuz var.
Mountain lions? Here? Odd.
Bence de garip.
If they're around, I can find them. Come with me. A hunt will do us good and maybe make that old nut feel better.
Okey.
Let's go hunting.
Bununla ava gideceğiz. <laughs> Abi yürüyerek gitmesek güzel olurdu ya.
Hi there. What's new with you?
Merhaba. Ha, benimle konuşmuyormuş.
Has left Morrowind on an expedition to and has not been heard from since.
Aa, Nerevarine Akavir'e gitmek üzere Morrowind'i terk etmiş.
It seems that these are
Nerevarine, gerçi spoiler olur.
Goodbye.
Söyleyeyim. Morrowind'de oynayın arkadaşlar. Morrowind çok güzel. <laughs> Morrowind'de var o konu. Bayağı o konu üzerine zaten Morrowind. Nerevarine üzerine. Arkadaşım koşsak mı? Pinarius. Merhaba. Neyse. Aa, buradalar.
If they're out here, they'll be in this area. I can't imagine there are more than four of them. Let's take care of them.
iki, üç, dört. dört tane bir de ya arkadaş. Bunlar ne yapıyorlar burada? Dağ aslanının burada ne işi var ya? Şöyle yağmasını da yapalım da. Değil mi? Okey. Birini de öldürmüşler burada. O da yağmalıyor bak.
I think that'll be all of them. Can't imagine more in this area. You can go tell Arvena this is all taken care of.
Pekala. Görevi hallettik. Şimdi çıkıyoruz. Arveni'ye dönüyoruz ve ona bu konu hakkında bilgi veriyoruz. Bunun bir plot twist'i de var bu görevin galiba. Ee, o açık olan yer vardı ya evin altında, yani evin basement'ında, deposunda bir yer yakılmıştı. Onun arkasındaki çıkışta aslında bir et koyuyor olabilirlermiş. Öyle bir durum var. Şurada bir et met durumu varsa geliyordur onlar zaten. Ee, ama açık olan her yere gelenler tabii ki. Ama bu önemli olan şehre nasıl girdikleri aslında.
What is it now?
<laughs> Dağlık bölgede. En azından şimdilik bu görevi hallettik. Kendisiyle bir gidip konuşalım bakalım. Evet, merhaba.
You've got to take care of those mountain lions.
Aldık, yaptık, yaptık.
You think you've gotten rid of them all? You do? Well, you haven't. There's one in my basement right now.
Oo. O nasıl girmiş ya? Hallet. Abi nereden geliyor bunlar? Kapat, kapılar kapalı. Şehre girişleri biraz garip. Yani fareyi öldürmeden öldürmemiz <laughs> lazım. Heh, of aman. Canı da az kalmış bak. Uh. Fareler ölmemesi lazım bu görevde. Fareler ölürse sıkıntı.
Oh, thank the gods you killed that thing.
Evet.
This is ridiculous. Someone's out to get me, to get my poor babies. I'll bet it's that Quillweave next door.
Hmm.
She's the one. She's never liked me or my sweet little pets.
Hmm.
I know it's her.
Quillweave adlı birinin bunu yaptığını düşünüyor.
I've even seen her sneaking around in back of my house at night.
Orayı da kapatsam canım.
She thinks she's so smart. She and all the other women. I'll show her. I want you to keep an eye on her. Find out what she's up to.
Hiç Fighters Guild işinden çıktı.
Please save my little rats.
Bildiğim guard işine döndü yani şu an. Arkadaş. Ben Fighters Guild görevi yapmaya geldim buraya. Kadın arasındaki sorunu halletmeye çalışıyoruz şimdi de. Böyle bir şey olamaz. Liman bu.
Have mercy.
Bahsettiğimiz liman. Lighthouse da bu.
Just one coin.
Aa, bunun aynı tasarımı şeyde var. Oblivion. Aa, özür dilerim. Ee, Elder Scrolls Online'da da var. Ve çok güzel. Zaten Oblivion'dan bakıp tasarlanmıştır tabii de.
Hail.
Sensin değil mi o? Gel bakayım buraya.
My name's Quillweave. I don't know what you're talking about. I'm not sure what you're accusing me of, but don't do it without any proof.
Hep böyle derler. Hiçbir şey bilmiyorum konuşun hakkında. Hmm.
Goodbye.
Tamam. Seni bir takip edeyim ben. Belki bir sonuca ulaşırız. Aa, evine giriyor. Yok. Hı hı. Yakaladım seni. Oraya ne bırak? Bir şey mi bırakacak? Et bırakacak değil mi? Evet. Aha. Yakaladım.
Tamam. Bununla şimdi yüzleşeceğiz.
Yes.
Değil mi? O kadar rahat ki.
You what? Well, I'm sure I don't know what you're talking about. I would never go skulking about.
Az önce yaptın.
Fine, you've got me. I figured if I left some rotten meat outside, the nasty little things would come out, and the guards would take care of them. Mountain lions? In her basement? I just wanted to lure her vermin outside. I didn't mean to hurt anyone except the rats. Please, don't tell her.
Aa.
And if you can keep this our little secret, I can make it worth your while. There's a bit about acrobatics I can teach you. Give it some thought. Goodbye.
Pek sanmıyorum. Senin sırrını tutacağımı ben söyleyeceğim. Bu yaptığın hiç hoş değil.
So, did you follow her?
Evet.
I knew it. That Swit. Oh, I'll get her. You just wait. Must have taken some fast talking to get her to confess.
Aa, kavga.
Maybe I can teach you a little bit more about how to talk to people.
Ha, buna ihtiyacım var işte.
And of course, here's the payment for the contract.
Akrobatikten ziyade.
Thank you.
Teşekkürler.
Take care.
Speechcraft increased. Güzel. Şimdi biz şeye gidelim. İlk Fighters Guild görevimizi bitirdik. A Rat Problem görevin ismi. Şimdi gidip bir konuşalım Azan'la.
How can I help?
Bakalım bize neler diyecek ilk görevimizle ilgili. Bayağı başarılı oldu. yüzde yüz başarıyla bitirdik. Ne bir fare öldü, ne sırrı sakladık. Üzerine Speechcraft kastık. Bayağı iyiydi. Bence. Her zaman dürüstlükten yana olmak iyidir. Um, yok. <laughs> Nerede bu arkadaş? Ha, burada.
It's you. Hi.
Evet. Niye öyle nefret eder gibi itiyor dedin?
Well met. I hope I can help. You've done well so far.
Advancement. Yeah.
I hereby promote you to apprentice.
Apprentice olduk.
Good luck. I'm sorry.
Pekala. Şimdi ikinci kontratımızı almıyoruz. İkinci kontratımızı bir sonraki bölümde alacağız. Bu bölümde ne yaptık? Anvil'e geldik. Anvil'in tarihinden bahsettik. Güzel bir lore friendly bölüm oldu. Ee, bu sırada bir A Rat Problem adlı bir fare sorununu çözdük.
Go to it.
Fighters Guild görevlerinden ilkini yaptık. İkinci quest'i almak üzere bir sonraki bölümü bekleyeceğiz artık. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.